23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eylül. Bugün Neler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Nisan'ın 100. yılı. Buradan sizin 23 Nisan'ınızı kutluyorum. Şiir okumak istiyorum sizlere. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş, çocuklara hediye, gülelim eğlenelim diye. Kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Arkadaşlar unutmayın, sizin buradan bayramınızı kutluyorum, 23 Nisan bayramınızı. Evde olsak bile hep eğlenebiliriz. 23 Nisan'ı evde de kutlayabiliriz arkadaşlar. Unutmayın, ev de bizim evimizdir. Okul da bizim evimizdir. Her yer bizim evimizdir. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.